Selamun Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşayihna. Destur ve inşallah fazla sen inşallah Muhammed medet. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara şükretmeyen <coughs> Allah'a şükretmez. Yani, e, onun için e, ecdada şükretmek lazım ki onların yaptıkları şey Allah rızası için, insanların faydası için yapılan şeyler için onlara te- teşekkür etmemiz lazım. Şey, dört gün bu yolculuk oldu. İnşallah bereket hayırlı olsun. Balkanlar tarafına ilk defa oraların bazı yerlere ilk defa bazılarına yol geçtik oradan. Böyle bir maşallah ecdat orayı fethetmiş. O kadar fitne fesat içinde, o kadar savaş içinde gene onların bereketine İslam ayakta durmuş, duruyor Allah'a şükür. Tabi daha e, fitne çoktur çünkü kafir merhamet yok, şey yok, istemez. Allah Azze ve Celle inanamam, istemez şeytan. Şeytan ve avanesi onlar e, fitne yapıp e, insanları yoldan çıkarmak ister. Ecdat oraları fethetmiş, imar etmiş, e, güzellik vermiş. Bu e, yerlerde güzel yerler ama buraya zapt etmek zordur. Onun için en büyük İslam'ın delili oraya dört yüz seneden fazla e, selametle, sükunla e, oturmuşlar. E, hepsi beraber oturmuşlar. E, ırkları, dilleri ayrı olan, dinleri ayrı olan adaletin altında, Osmanlı adaletin altında yaşamışlar. Onun, Osmanlı çıktıktan sonra da e, orası Çok zulüm görmüş, çok kötülük görmüş. Ama gene de şeytan insanları kandırır. Osmanlı'ya e, itibar etmezler. İtibar etmeyen en başta Osmanlı'nın e, çocukları, onlara bu e, şey öğreten, e, fitne yapan şeytandır. Şeytan kötülükten başka şey istemez. İşte gözüyle insan görüyor, duyuyor, okuyor her tarafta ne kadar Osmanlı'dan sonra neler, neler oldu diye gene de Osmanlı'yı kötülerler. Allah e, onu sorar, ona nankörlük yapana da e, fayda olmaz. Allah şükredenler, teşekkür edenlerden eylesin. İyiliğe teşekkür etmek lazım. E, teşekkür ederse Allah'a şükretmiş olursun. Allah ecdadımızdan binlerce razı olsun. Onlara teşekkür ediyoruz. O kadar yerler çok zor bir yerlerdi. Yani oraya zapt etmesi böyle adalet olup da Allah'ın yardımıyla, Peygamber Efendimiz'in yardımıyla, evliyaların, meşayihlerin yardımıyla olmasa imkanı yoktu. O zapt etmesi, hükmetmesi. Allah onlardan razı olsun. Allah selamet versin. İnşallah hidayet olsun hepimize inşallah. Ve minallah ve minallah tevfik. El Fatiha.